Galatasaray'da Victor Osimhen için tarihi günler yaşanıyor. Başkan Dursun Özbek ve yönetimi, yaz transfer döneminin en büyük bombasını patlatmak için tüm imkanları seferber etti. Sarı-kırmızılı yönetim, geçtiğimiz sezon Napoli'den kiraladığı ve kısa sürede taraftarların sevgilisi olan Nijeryalı golcüyle yola devam edebilmek için rekor bir teklif sundu. Osimhen, Galatasaray'da geçirdiği 41 maçta tam 37 gol ve 8 asistlik inanılmaz bir performans göstererek adeta Süper Lig'e damgasını vurdu. Bu müthiş çıkış Avrupa devlerinin de dikkatinden kaçmadı. Manchester United, Chelsea, Juventus, PSG ve Suudi Arabistan'ın zengin kulübü Al-Hilal, yıldız forveti kadrosuna katmak için devreye girdi. Galatasaray yönetimi ise Osimhen'i takımda tutmak için sponsor destekli toplamda 26 milyon euroluk yıllık bir paket hazırladı. Sarı-Kırmızılıların 16 milyon euro maaş ve ek olarak 10 milyon euroluk sponsorluk desteğiyle yaptığı teklif, Türk futbol tarihinde bir ilke sahne oldu. İtalyan spor gazetesi Corriere dello Sport'un haberine göre, Osimhen, Galatasaray'dan gelen bu astronomik teklifi ilk etapta kabul etmedi. Haberde, Nijeryalı yıldızın Avrupa'da kalmayı arzuladığı ancak bu seviyedeki maaşı yalnızca Suudi Arabistan'dan alabileceğinin altı çizildi. Al-Hilal'in ise 3 yıl için toplamda 120 milyon euro, yani yıllık 40 milyon euroya yaklaşan bir teklif sunduğu ve bir kez daha transfer için bastırdığı vurgulandı. Osimhen'in tercihi, Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermekten yana olsa da, maddi şartlar arasındaki dev fark yıldız oyuncunun kararını zorlaştırıyor. Premier Lig ekiplerinin ise maaş konusunda bu seviyelere çıkamayacağı, Manchester United ve Chelsea'nin oyuncu için daha makul rakamlar sunmaya hazırlandığı belirtiliyor. Galatasaray ise tüm zorluklara rağmen Osimhen'den vazgeçmiş değil. Dursun Özbek ve kurmayları, yıldız golcüyü ikna edebilmek için temaslarını sürdürüyor ve transferde geri adım atmıyor. Transfer döneminin ilerleyen günlerinde Galatasaray'ın bu tarihi transfer girişiminde nasıl bir sonuç alacağı ise merak konusu olmaya devam ediyor.